Evet arkadaşlar, Hayali Balıkçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ooo nasıl kaçışıyor? Bugün
Nereye kaldın?
bugün farklı bir meraya geldik. Ee, burada daha önce av yapmıştık bir kere. Kasna ve sudak var. İnşallah bu ikisini denemeye geldik. Ben önce jig deneyeceğim arkadaşlar. Daha sonrasında duruma göre belki çeşitli sahteler, maps geçebiliriz. Ama öncelikle jig deneyeceğim. on gram. Bakalım inşallah güzel balıklar alırız. Sizinle de paylaşırız. Ara sıra güzel oynaklar oluyor. Bakalım biz de aralarından bir şeyler alabilecek miyiz? Şöyle taşların önünde bekleyen var mı bakalım? Yok abi, of. Nasıl dalıyorlar orada ya Bilal abi.
Aksiyon bu. Bu da güzel.
Ben kayacağım oraya bir.
Geç istiyorsan onu.
Aynen. Ta yoldan mı geçeceğiz acaba? Nasıl kıyıdan?
Buradan dolaşacağım.
Kıyıdan geçiş var mıdır?
Ben buradayım Ege.
Tamam.
Ben burayı beğendim. Sen şimdi oradan bana kovala. Tamam mı? Hı? Balığa takalım bak.
He? Şuradalar mı?
Karşılara bak. Bak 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 görüyor musun?
Hmm. Aldım.
Evet.
Evet arkadaşlar, aldık. Oynağı gördük, attık. Ve aldık. Çok büyük bir şey değil ama. <laughs> Evet, ilk kasna geliyor. O güzel ya.
Oo.
Evet, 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 evet. <laughs> Şöyle gösterelim. Evet, oynaklar devam ediyor arkadaşlar. Hızlıca salalım ve avımıza devam edelim. Şöyle. Of, hemen bastı. Bastı gitti.
Alamıyor. Şerefsiz.
<laughs> Bu arada balık abi. Şu an bu arada. Evet arkadaşlar, balığı üç numara mepsle aldık. Şimdi balıkların şu an oynakları genel olarak açıkta. Daha uzağa atmak için ağırlıklı meps kullanıyorum. İlerleyen saatlerde balıkların oynakları kıyıya doğru yaklaşırsa bu sefer çeşitli sahtelere, silikonlara da döneceğiz. Oo, şurada çok güzel atladı. Şu an atış erimi olması açısından ağırlıklı bir meps taktık. Balığımızı da aldık Allah'ın izniyle. İnşallah devamı da gelir. Evet arkadaşlar, atacak yaparken oynak gördüğün zaman onun peşinden kovalamak gerekiyor. Şimdi karşı kıyıda oynaklar var. Bakalım geçebileceğimiz yerler uygunsa oraya doğru geçip oradan atacağım. Aha, bu güzeldi. Hadi.
Aldık arkadaşlar. Bilal abi bu güzel. Aynen. Yok, mevsi atladı. Evet arkadaşlar. Güzel bir kasna. Geliyor geliyor. Şöyle şuraya inelim. Balığımızı rahatça alalım. Gel bakalım. Evet. Balığımızı bir gösterelim. Hop. Oh. Balık arkadaşlar yara almış. Görebiliyor musunuz? Pulları dökülmüş burada ve bir iz var. Evet. Dur canım. Evet. Bunu hemen bir de güzelce geri salıyorum arkadaşlar. Devamı da gelir inşallah. Aldığımız hepsi de gösterelim. üç numara Longcast Condor marka gökkuşağı. Evet arkadaşlar, aldık. İnşallah bir sudak aldık. Ama çok büyük bir balık değil, ufak bir sudak aldık.
Kasna gibi gelmiyor. Bakalım. Evet. Sudak. Vallahi. Silikon. Evet, uzun zamandır yakalamayı çok istediğim bir balıktı. Şu dişlere bakın arkadaşlar. Evet. Güzel bir balık. Balıkta parazit de var arkadaşlar. Kuyruğunda parazitler oluşmuş. Oh, bütün vücudunu sarmış. Evet. Biz bu balığı geri iade edeceğiz. Evet, şuradan geri salıyorum. Valla buraya gelirken bu iki balığı da yakalamayı çok istiyordum. Çünkü bu bölgede çok e, sudak, böyle güzel boy sudaklar maalesef duymadık, görmedik. Önceden var olduğunu söylüyorlar. Ama son yıllarda çıkan böyle büyük boy sudaklar yok. Şöyle söyleyeyim, bazı avladığımız yerlerde ava gittiğimizde de e, yani şu saldığım boy sudak insanlar için trofe bir sudak. Maalesef böyle on beş yirmi santim sudakları e, alıkoyduklarını çok gördük. Hatta bazen bu konuda kavgalar da ettik. Ama maalesef değişmiyor. Bizler tabii ki de balık alıkoyabiliriz. Limitler dahilinde olduktan sonra. Ancak dikkatli olmamız lazım. Çok ufak balıkları almamamız lazım. Çünkü bu meralar hepimizin, hem bizlerin hem gelecek nesillerimizin. Ha bir de şöyle düşünün. Bu balığı iki sene rahat bıraksanız belki çok daha güzel bir boyda, çekerken de çok daha keyif alacak bir şekilde çekeceksiniz. Her türlü keyif verecek size. O yüzden balık bırakmak çok güzel bir duygu. Yani bırakmaya başlayınca anlıyorsunuz bunu. Ben de ara sıra balık alıkoyuyorum ancak çok nadir. Evde gerçekten balık yemek istediğimde veya eşime dostuma paylaşacağım zaman alıp alıyorum. Ve vicdani limitlerle avlanıyorum. Yani normal Belirlenmiş limitlerin de dışında vicdani bir limit koyuyorum arkadaşlar. Buna göre avlanırsanız çok daha keyif alacaksınız eminim balık avlarından. Evet, şimdi artık ben silikona döndüm. Akşam vakti, akşam suyu geliyor, güneş yavaştan batışa geçti. Şimdi bir saat kadar inşallah güzel bir sudak denemesi yapacağız. Bakalım inşallah güzel balıklar alırız. Sizinle de paylaşırız. Bu arada bu aldığım sudak son iki senede bu bölgede aldığım en büyük sudaktı. Hiç büyüğüne denk gelemedik. Çok denedik. İnşallah daha büyüklerini de denk getiririz. Şu an kullandığım silikonu da göstereyim arkadaşlar. Şu an Kudos'un bir silikonunu kullanıyorum. Gün batana kadar balıkların görebileceği ana kadar bununla devam edeceğim. Daha sonra hafif bir fosfor olan Daiwa'nın Duckfish, Duckfin mi? Duckfish. Öyle bir şey olması lazım. O silikonunu deneyeceğim. Bakalım inşallah daha güzellerini alırız. Evet, bir vuruş geldi. Evet arkadaşlar. Hava iyice karardı. Ben artık videoyu burada sonlandırıyorum. Ben birkaç deneme daha yapacağım. Güzel bir av oldu bugün. Daha önce bir kere denediğim bir yerdi burası. Ufak sudaklar almıştım o zaman da. Tekrar hem sudak hem kasna için denemeye geldik. Güzel iki tane kasna aldık. Bir tane sudak aldık. İnşallah siz de izlerken beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoların devamı inşallah gelecek. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.